Selamlar, nasılsınız? Umarım, dilerim ki iyisinizdir. Ben sıcak çikolatamı yaptım. Sen ne içiyorsan sana da afiyet olsun. Biraz daha bu alanda şu an burada açacağım kartlar her birimizin yüksek bendine ulaşması için olacak arkadaşlar. Evet, tabii ki çok güzel aklımızdaki kişiyi düşünmek. Fakat burada aslında senin neyi bilmen lazım? Neyi hissetmen, neyle hafiflemen gerekiyor? O farkındalık benim bilincimde de şöyle bir harekete geçirsin beni, ruhumu iyileştirsin diyorsan lütfen burada kal. Etkileşim gösterenlere niyetli olacak. Tamamen ilahiyle bağı kurarak ilerleyebileceğimiz dakikalardasınız. Öncelikle şöyle bir tütsülenmiş, temizlenmiş, arınmış destem hemen sol tarafımda. Bilen bilir, solak bir ele sahibim. Alanda bakalım neler mümkün, bizlerin neleri duyması gerekiyor. Aslında şu an burada denk gelen tüm ruhların da en çok aradığı şey zihin, kalp noktasında uyumu, dengeyi, frekansı ayarlayabilmek. Çünkü burada çok uzun zamandan beri çok böyle soluksuz kaldığınızı, yorulduğunuzu, <clears throat> evet belki size bu alanda heyecan katıyor. Fakat burada artık sistem diyor ki yani bir dengeye mi gelsen? Çünkü artık böyle yorulduğunu hissediyorsun. Neden? Tek taraflı çabayla ne mümkün? Ama işte bunu aradığının farkında olmalısın. Neden? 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 Doğayla ne kadar iç içesin? Yani burada iyileştirici özelliklerini kullanabilirsin. Doğadan kopuk musun? Yaşam içerisinde herkes zaten şehirlerde, dairelerin içerisinde. Ata bilgeliğinden üstlenmiş olduğun sorumlulukların var. Kimini temizlemek, kiminin de güzel duygularını çoğaltmak üzere. Çünkü neden? Geçmiş deneyimlerinizden öğrenmeniz gerekenler ya da öğrenilmesi için yaşadığınız bazı karmik miraslarınıza duygu yaptı. Kim bilir belki de şu anda burada benimle var olan arkadaşlarımın çoğunda babayla kuramadığı bir bağdan kaynaklı bu enerjiyi, bu akıtmak istediği, dışarı yansıttığı tüm duygularında bu sevgiyi pekiştirmek istediğini, kendine hiç alan tanımıyorsun ya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşuyorsun ya. Burada muhakkak ki yaşanabilir o sevginin güç eksikliğiyle kendini bir eril enerji gibi hissedebilirsin. Bir eril enerji Vizyonuna <laughs> bürünmüş olabilir misin? Çok mümkünlüğünü gösterdi. Nedenleri ararken bize sebepleri gösterdi. Şükür içerisinde olmak gerekiyor diyor her birimize. Neden? Bu hayatta ve sunduğu fırsatlara minnettarlıkla, belki de burada keder olarak gördüğünüz, içinize kapandığınız ya da burada kaybetmek, kaybedilmek, verdiğiniz değeri görememek, kaybetmemek için çırpındığınızı gösteriyor kartlar bana, size, her birimize. Ama burada şunu bilmelisin ki yani fırsat, bu yaşadığın her şeyin olumlu penceresinden bak. Yani kolay olandır zaten kötüyü görmek, çirkini görmek ya da ona o etiketi yapıştırmak. Ama burada diyor ki yaşadığın her duygunun kıymetini bil. Seni dönüştürmesine fırsat ver. Çünkü burada şu anda buna ihtiyacım var. Ve bunun için aslında farkında olmadan kendini yıprattığını, farkındasın belki de geriye attığını gösteriyor. Çünkü neden? Burada hizmet noktasındasın. Aldığından daha çok verdiğine odaklı olmak, başkalarına yardımcı olmak, evet çok güzel. Ama her şeyin bir dengeye oturması gerekiyor. Çok fazla verdiğimiz zaman nelere tecrübe ediyoruz hayatta? O görev gibi addediliyor. Hayır, burada çok hassas bir terazi, çok hassas bir denge gerekiyor. Yani her şey olması gerektiği gibi ölçü sınırları içerisinde olmalı. Anladığım o ki bu karttan şu anda sanki sen göremediğin, almak istediğin, büyümek istediğin o sevgi açlığı, o görünür olmak kısmını başkalarına vermişsin. Başkalarına vermek istiyorsun ya da çok verdiğin için de artık burada yorulduğun için de önünü görmek noktasında her zamanki bildiğin yoldan gitmek istiyorsun. Peki ne yapabilirsin? Şu anda dediğimde deste altın. Denge, dengenin üzerine gelen kartım, alma ve verme dengenizi korumaktan yana. Sistem sizi buna davet ediyor. Sistem bana bunu davet ediyor, gösteriyor. Çünkü sen burada 3 adım gittin, kişi sana bir geldi. Denge bozuldu. Ya da tam tersi. Çünkü burada doğru olan ekilenlerin biçilebilmesi. Ektiklerimizi biçiyor muyuz? Onları biraz anlamamız gerekiyormuş ki şu anda böyle bir açılım yapıyorum ben sizlere. Kendi mesajlarımı da tabii ki alıyorum. Ve buradan biraz daha ilişkilere odaklı kalırsak, aklımızdaki kişi, hayatımızdaki kişiler, ilişkiler, aşk, sevgi, partner olarak belirtmiyorum. Sonuçta her temasta olduğumuz kişilerle bir birlikteliğimiz var. Sen aşkını almak istersen aşk alanını al. Hayatındaki ilişkilerinle alakalı ana temayı öğrenmek istiyorsan da o şekilde ilerleyebilirsin. Diyor ki bana iyileşmek, iyileşmen gerekiyor, iyileşmeliyiz.
Çünkü burada yol uzun, yoldaşlık uzun, her şeyi üstlenirsen zorlanabilirsin. Aslında buradaki açılımın en büyük vermek istediği farkındalık bu. Neden? İyileşmek için yapıyorsun zaten. Kendini alanını korumak, çoğalmak, büyümek istediğin için. Ama şu an sistem diyor ki senin de sana ihtiyacın var. Ya da senin göstermiş olduğun her şeyi senin de görmeye ihtiyacın var. İyileşebilmen için diyor. Hayattaki en iyi hayat arkadaşın, belki o sevdiğin aklındaki ya da hayatındaki kişi, ona çok verici oldun. Ya da burada hayat yolunda herkesin elini sen tutuyorsun ama kendi noktanda bir karmaşıklık, bir eksiklik yaşıyorsun. Ama diyor ki artık sistem tamamdır. Potansiyelinin farkında ol. Potansiyelinin zaten farkındasın. Tamamlanma geldiyse burada bu alandaki görevin, ruhunun tamamlaması gereken, yani şu anda tamam yüzde ibresi vurmuş. Diyor ki potansiyelin sınırsız ama şu an senin buradaysan ve hala daha dinliyorsan biraz da kendine alan açman. Peki, teşekkür ediyorum destemin verdiği tüm enerjilere. Ruhumuzun alması gerekenler dedik ya. Kapanışa geçiyorum ufak ufak arkadaşlar. Bakın kart diyor ki geri ver. Sen verdin, verdin, verdin ve onu alma zamanını işaret yapmıyor mu? Ben öyle hissettim. Çok da hoş oldu. Diyor ki bugün artık aldıklarını geri ver. Yani sen vermişsin ya. Şimdi bunu tam tersi olarak kendine al ve kodla demek istiyorum ben de. Yani burada sık sık uzanan o ellerin var ya senin, artık sen mi elini uzatsan da senin elini tutsalar. Çünkü bugün buna senin ihtiyacın var ve belki de sana uzatılan her eli tuttun, geri çevirmedin ama şu anda da kendi cennetini oluşturman gerekiyor. O çocuksuz, masum sevgi, çocukluktan bu zamana kadar üstlenmiş olduğun her alan için geçerli. Evet, hepimiz birbirimizin bir parçasıyız. Bu farkındalıkla ilerliyoruz ve ne kadar sevdiğini sen insanlara, hayatındaki kişilere gösterdiysen artık sanki burada onların da sana göstermesi gerekiyor. Sen elinden gelebilenin, gelebileceğin daha doğrusu en iyisini yaptın. Kendinden lütfen şüpheye düşme ve son kartımda ruh mesajlarımızda olumlamalardan gelsin istiyorum. Diyor ki öz saygı.
Bana ve başkalarına fayda sağlayabilen bir ruha sahibim. Ve artık sistem diyor ki üzülme, kendinden şüpheye düşme. Sen bunu başardın. Başardığın için de sevmekten daha büyük bir amaç olmadığını biliyorsun. Ya peki seni sevenler? Şimdi sıra biraz da orada sanki. Ben mesajımı aldım. Sen de mesajını aldıysan yorumlarda konuşalım. Bir sevdiğin arkadaşına, belki 3 arkadaşınla da bu etkileşimi gösterebilirsin. Benim için, senin için, hepimiz için. Sevgiler.